Kardeşler, yani bunlar bizim önümüzde olduğu için okuyoruz böyle. Bunlar çok kıymetli hakikatlardır ha. Çok kıymetli hakikatler. Bunları bilmeyenler, duymayanlar. Duyduğu zaman adam birden hopluyor böyle. Oku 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 diyor böyle. Tabii biz her akşam okuya okuya doyduk artık. Niye benzer böyle? Şimdi çeşmelerimizden su akıyor. Hiç su kesilmiyor. Ama şükretmiyoruz. Allah'ım çok şükür bugün çeşmemizden su aktı. Komşu suyunuz aktı mı? Aktı Allah razı olsun. Elhamdülillah. Çok şükür suyumuz akşama kadar aktı. Yarın gene aktı. Öbür gün gene aktı. Hiç geliyor mu aklımıza? Çok şükür sularımız aktı. Ama bir 10 gün sular kesilse, kokuşsak şöyle içerisi, mutfaklar, banyolar böyle koku içinde olsa, ondan sonra şar sular gelse. Komşu su geldi mi? Geldi. Elhamdülillah su geldi çok şükür. Sular geldi, sular geldi diye herkes birbirine ne yapar? Müjde eder. İşte su her gün geldiği için susuzluk çekmediğimizden o suyun değerini bilemeyiz. Sular kesilsin, ondan sonra diyelim ki nerede su var? Su efendim Çamlıca tepesinde bir çeşmede akıyor. Bütün millet kuyruk olur artık. Adam kaymakamsa işine gitmez, suya gider. <laughs> Vali ise işe gitmez, suya gider. Polisse işe gitmez, suya gider. Kuyruğa girmiş su alacak adam. Susuz yaşanmaz. Ya. Ama biz onun değerini idrak etmiyoruz. Bunlar da öyle olmasın ha. Okuyoruz diye böyle değil. Burada çok büyük hakikatlerden bahsediliyor. Bize fırsat verseler, üniversitelere gitsek bunları okusak o talebelere, hoplarlar vallahi hoplarlar. Ya. Hoplattırıyorduk zaten Allah'ın izniyle 30 sene öncesinden. Üniversite dedim ki arkadaşlar, bu hocalarınız var ya sizi aptal yerine koyuyor. Böyle tahrik ediyor mahsus. Mesela ne diyorlar? Efendim, dünya nasıl oluşmuş? Efendim güneş, ay, yıldızlar, gezegenler, seyyareler hepsi bitişik hamur halindeymiş. Evet, doğru, Kur'an da öyle diyor. Ondan sonra dönerken, dönerken, dönerken parçalar fırlamış. Fırlayan parçalardan bir tanesi ay olmuş. Bir tanesi güneş olmuş. Bir tanesi dünya olmuş. Jüpiter olmuş, Neptün olmuş, Merkür olmuş, Satürn olmuş. Fırladıkça fırlamış, yıldızlar olmuş. Size bunları böyle anlatıyorlar. Allah aşkına siz bunun böyle olduğuna inanıyor musunuz? İnanıyorsanız sizi aptal yerine koyuyorlar böyle. Herkes böyle. Bakın size bir misal vereceğim öyle olmadığına dair. Şimdi bu üniversite binası kadar bir hamur yapacağız arkadaşlar. Teknoloji ilerledi. Üniversite binası kadar bir hamur. Ondan sonra bu hamura bir enerji vereceğiz. Hamuru döndüreceğiz. Hamur dönerken bazı parçalar fırlatır mı fırlatmaz mı? El cevap fırlatır. Bir parça fırlıyor gidiyoruz bakıyoruz güzel bir börek fırlamış.
Bir parça fırlamış bir baklava, bir parça fırlamış bir kadayıf. Böyle bir fırlama olur mu? Olmaz. İşte onlar öyle olmazsa böyle bir dünyada olmaz. Ama Allah fırlatırsa olur. Şak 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 şak. Haydi talebeler. Allah'ın izniyle 30 sene önce yasaktı o zaman. 163. maddeden içeri atıyorlardı. Ama biz Allah o zaman öyle bir cesaret vermişti. Gidiyorduk yani. Kendimi gittim şikayet ettim Nurcuyum diye. Tutuklamadı beni.